Mutlaka telefonunuzdan önce kurulu olan, uygulamada kurulu olan ikonu siliyorsunuz. Cihazı siliyorsunuz. Ondan sonra videoyu atlamadan dediklerimi sonuna kadar dinleyerek yaptığınızda mutlaka kuracaksınız.
Bu anlattığım durum ne için geçerli? Ee, telefonumda kuruluydu, daha önce kullanıyordum ama şu an tekrar kuramıyorum gibi hatalar verdiğinde bu dediğimi yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu e, süpürgeler telefona nasıl kuruluyor? En çok sorulan sorular, mesaj geliyor bu yönde çok fazla bana. Onun için böyle bir video çekeyim dedim. Kurulumu çok kolay ama anlatmak biraz e, anlatarak, yani telefonla anlatarak bu iş olmuyor. Onun için bizzat göstereyim dedim nasıl kurulduğunu. Bu cihazların hepsinde e, standart e, kurulum şekli var. Bunu şimdi uygulama olarak size dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada e, yapmamız gereken detayları ben size dilim döndüğünce anlatıp e, göstermeye çalışacağım. Şimdi e, makinamız şarjlı olması lazım. Buna çok dikkat ediyoruz. E, telefonumuzun bulunduğumuz yerdeki, yani nerede kullanacaksak onun Wi-Fi'sine bağlı olması lazım. Buna da dikkat ediyoruz. E, bunlara dikkat ettikten sonra şu fokuslamayı ayarlayabilirsem bir saniye. Evet. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi yapmamız gereken şurada bir artı işaret. Önce tabii şunu göstereyim. Şöyle yapalım. Şu Mi Home uygulamasının telefonunuzda olması lazım. Yoksa bu e, Android cihazınız Apple Store, şey, Play Store'dan, iOS'sa Apple Store'dan indirip e, bu uygulamayı kuruyorsunuz, üye oluyorsunuz. E, unutmayacağınız bir şifreyle şifre oluşturup üyeliğinizi yaptıktan sonra zaten bu sayfaya sizi getiriyor. Getirdikten sonra şunların olmadığını düşünün. Burada bomboş bir sayfa olacak sizde. Şöyle yakından göstereyim. Bomboş bir sayfa olacak. Şimdi şurada artı işareti var bakın e, köşede. Bu artı işaretine basıyorum. Cihaz ekle diyor. Bakın şu an cihazı taradı ve S beş Max'ı buldu. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın Android'lerde bulabiliyor. Ama ben bunu e, iOS'ta, yani Apple'da e, ben bu bulduğunu hiç denk gelmedim. Onun için ben size bulamadığınızı farz ederekten gidiyorum şu an. Burada bu cihaz yok. Pardon, özür diliyorum. Şuradan geri çıkıyorum. Burada bu cihaz yok. Bulamadınız. Arada bulamadı. Şuradan aşağı iniyoruz. Aşağı indik. Bakın burada robot süpürge diye bir ikon geldi. Evet, buradan robot süpürgeyi bulduk. Burada yapmamız gereken Bakın burada bir sürü model var. Önemli olan şu. E, cihazınızla bulduğunuzun mutlaka doğru olması lazım. Mesela neyi karıştırabilirsiniz? E, bir C ile şurada C bir yazıyor mesela. Onu hayır karış. En kötü görsellere bakın. Görseller sizin makinenize benzemesi lazım. Birebir aynısı olması lazım. Bizim cihazımız S beş Max Roborock S beş Max modeli. Onun için biz bunu seçiyoruz. Seçtik. Diyor ki cihazı sıfırla. Yani şu an kullanmış olduğunuz cihazı sıfırlamaktan bahsediyor. Bu sıfırlamayı nasıl yapıyoruz? Bütün cihazlarda aynı bu bu arada. Şimdi şu iki tuş var ya. Şuna bastım ve bekliyorum.
Wi-Fi sıfırlanıyor.
Evet bakın Türkçe olarak Wi-Fi sıfırlandı dedi. Bu e, yeni cihazlarda Türkçe var ama e, ilk çıkan sürümlerde, ilk cihazlarda Türkçe olmuyor. Ya da cihazınız yurt dışından geldi, Türkçe olmuyor. Orada da diyor ki işte ne, ne, network e, resetlendi gibi, yani öyle bir cümle kuruyor. O sesi duymanız lazım. O sesi duymuyorsanız bu iş olmaz. Bakın şu cihaz da aynı şekilde. Yani burada bir sürü cihaz var. Hepsinde standart şu. Basılı tutuyoruz. Bekliyoruz.
Wi-Fi bağlantısı sıfırlandı. Ağ bağlantısı bekleniyor.
Bu Bunu, bunu duyduktan sonra elimizi çekebiliriz tuşlardan. Bütün cihazlarda bakın aynı şeyler var. Şimdi şunların şarjları yok. Olsa bunlarda da göstereceğim. Aynı şeyi Türkçe veya İngilizce olarak mutlaka size söyleyecek bu. Şimdi, şimdi arkadaşlar e, videoyu evde editlerken aklıma geldi. E, onun için bunu mutlaka araya eklemek istedim. Bu anlattığım durum ne için geçerli? E, telefonum da kuruluydu. Daha önce kullanıyordum. Ama şu an tekrar kuramıyorum gibi hatalar verdiğinde bu dediğimi yapıyorsunuz. Ee, şimdi öyle bir durum oluyor ki beş cihazda on cihazda bir denk geliyor bu bize. Ne yaparsak yapalım cihaz hiçbir şekilde Wi-Fi ağında görünmüyor. Yani cihazın ismini o Wi-Fi ağı ayarı yerinde bulamıyoruz. Bu neden kaynaklı oluyor? Cihazın Wi-Fi'si karışıyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Esas onun için çektim bunu araya. Yani bu cihazı bizde aynı şey başımıza geldiğinde cihazı biz e, servisimizde söküyoruz altını, bataryasını çıkarıyoruz. E, bir iki saniye bekleyip tekrar bataryayı takıp ya da üç saniye bekleyip bataryayı takıp ondan sonra cihazı tekrar açıyoruz. Bu sefer Wi-Fi'yi resetlediğimizde şak diye cihaz, telefonumuz görüyor Wi-Fi'sini bunun. Bu çok sorun oluyor. Geçen bir teyzem aradı beni. E, emekli bir teyzemmiş. E, zaten bu videoyu çekmemin sebebi de o. E, kurulumunu yapamamışlar. Karı koca ikisi de yaşlı. E, çocukları da gurbetteymiş herhalde. Bin lira para istemişler bunun kurulumunu yapmak için. Ser, bir servis mi artık kim, kimse vicdansız. E, bu işlem için bin lira para istemişler insanlardan. Bugünün parasıyla bu bin lira. Emekli insan için çok büyük para. Onun için ben bunu izah ettirmek Yani bunu anlatmak için bu çekimi yapıyorum. Şimdi farz edin görmedi, açamadınız, arkasını açamıyorsunuz vesaire. Şöyle bir durum yapabilirsiniz. Bu robot süpürgeyi koyabilirsiniz bir kenara. Ya daha doğrusu şarjı bitene kadar kullanın. Salın ortalığa, şarj aletinin fişini çekin. Salın ortalığa. Şarj bitene kadar e, şey yapsın. Süpürme işlemini yapsın. Ama bu arada tabii ki şarj ünitesinin fişi çekik olacak ki kendini şarj edemeyecek. Ki bu hemen şarj edemedi mi pili bitti anlamına gelmiyor ya da işte dolandı ortada pili bitmez hemen. Ee, bu ışık, üstündeki ışıklar sönene kadar bu işlem yani yapar yapar durur. Artık belli bir seviyeye indiğini tahmin ettiğinde bataryasının kendini durdurur. Hani en kötü ihtimallerden bahsediyorum. Bırakın iki üç gün cihaz o şekilde, arada bir gidin power tuşuna basın, açılsın, kendi kendine kapansın falan. Yani şarjı bir bitsin. Hiçbirini hani bu en kötü ihtimal bu şekilde. Ama en çabuk olan ne olabilir? Makinenizi alın, herhangi bir teknik servise, vefalı bir insana götürürseniz, rica ederseniz bu arka, biliyorsa tabii, bilmeyene de kurcalatmayın. Bu arka kapağı söksün. E, altında batarya var. O bataryanın fişini çıkarsın size. Bir üç beş saniye bekleyip tekrar fişini taksın. Ondan sonra e, eve gelin. Göreceksiniz hemen telefonunuz Wi-Fi'sini de bunu bulacak ve kurulumunu yapacaksınız. Büyük ihtimalle de çoğu insanın bu şekilde oluyor zaten. Wi-Fi karıştığı için e, bulamıyor. Bulamadığında da işte bu tür sıkıntıları hiçbir şekilde kuramıyoruz, kuramıyoruz. Kuramamalarının sebebi bu. Enerji içinde biterse tekrar kurarsınız. Bunu araya hemen çekip iliştireyim ki insanlar bilsin istedim. Şimdi video, diğer videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bunu da yaptık. Wi-Fi'mizi de sıfırladık. Ee, sıfırlama dedik. Ondan sonra bakın burada e, telefon hastanesini mi seçiyoruz? Bir saniye. Telefon hastanesi. Evet. Buradan da ben parolamı, özür diliyorum. Parolamı giriyorum. İnşallah doğru girmişimdir. <clears throat> Tamam diyorum. Sonraki diyorum. Cihaza bağlan ve cihaza yaklaştırın diyor.
Wi-Fi'ye bağlanıyor.
Evet, bakın gördü.
Beklemede.
Şu an zaten taramaya başladı. <clears throat>
Wi-Fi'ye bağlandı.
Evet, duydunuz. Bunu cihazınız e, İngilizce ise İngilizce olarak söylüyor zaten. Wi-Fi connecting bilmem ne diyor. Çok yabancı dilim yok. Şimdi cihazımızı bağladık. Daha şu an ilerliyoruz. Bakın burada ofis, baha, e, otu-, oturma odası gibi bir şey. Buraya seçenek ekleyebiliyorsunuz. Benim burası iş yeri olduğu için ofise ekliyorum. Ofis sonraki diyorum. İşte burada robotumuzun ismini değiştirebiliyoruz. Kendi ismimizi de yapabiliriz. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ee, buraya Ne istiyorsak onu yazıyoruz. Sonraki diyoruz. Veriler alınıyor dedi. Şimdi bu evi paylaş, henüz paylaşma. Başka biri daha bu cihazdan, yani bu cihazı telefonuyla kullanmak istiyorsa paylaş diyoruz. İstemiyorsanız paylaşmıyorsunuz. Henüz paylaşma dedim ben. Sorma dedim. Evet, cihazımız şu an bakın işte şartları kabul ediyor musunuz? Sözleşme falan okudum. Evet, kabul ettim. Şu an bekliyorum. Evet, burada da işte kısa bir tanıtım gibi bir şey. Neler yaptığını, nasıl yaptığını okuyabilirsiniz bunu istiyorsanız. İşte haritalandırmanın nasıl yapıldığını, işte yandaki ikonların ne amaçla kullanıldığını gösteren bir şey açıyor size. Şu an evet açıldı. Bakın cihazımız şu an yüzde doksan dokuz pili var. En son haritasını çıkarmış. Bu bizim değil, müşterinin cihazı olduğu için muhtemelen onun evi. Bu şekilde cihazımız yüklenmiş oluyor. Buradan sağ üst köşeden bakın burada haritayı yönet, planlama, e, roton, şey, robotun sesi, mesela buradan dil değiştirebiliyoruz. Bunları yapabiliyorsunuz. Varsa bazı makinelerde Türkçe yok. Bilginiz olsun, sadece İngilizce. Buradan sesinin arttırıp çoğaltıp azaltabiliyoruz. Buradan diğer özelliklerini kullanabiliyorsunuz makinenizin. Silmek isterseniz buradan silebiliyorsunuz. Bu şuradaki üç noktada o işe yarıyor. Buradan da diğer ayarları yapabiliyorsunuz. İşte tüm oda burada seçtiğiniz zaman işte belirli bir bölgeye göndermek için vesaire. Bazılarında var gene bu ayar, bazılarında yok, bilginiz olsun. Hepsinde var diye bir şey yok. Temizle, temizle dediğinde başlıyor. Şarj istasyonu dediğinde şarj istasyonuna geri dönüyor. Konu bu. Yani dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ee, takıldığınız vesaire olursa videonun altına yorum yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.